Anneanne sana bir şey soracağım. Yani kalbinde hiç mi bir şey kalmadı? Şimdi dedem şuradan çıkıp gelse, dizlerinin üstüne çökse, affet beni hata yaptım, başımı taşlara vurdum dese.
Asla!
Ama sevgi varsa bütün olmazlar olur. Her şey hallolur. Bak Yosun'la Tuna da barıştı. Sen niye dedeme dönmeyesin ki? Ya anneanneciğim herkes hata yapar. Ama önemli olan hata yaptığının farkına varmaktır.
Bık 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 bık. Eğer anneannem dedeme dönerse ben anneannemle asla konuşmam. O kadar.
Eda.
O kadar. Geliyor.
İşte seni buldum. Niye hayalet olmuş beni rahatsız ediyorsun?
Seni hala seviyorum Merzuka.
Bu duyduklarıma inanamıyorum. Bunlar düpedüz saçmalık.
Doğru mu söylüyor, yalan mı?
Bence bu tamamen dedemle anneannem arasında bir mesele. Onları yalnız bırakalım ve buradan gidelim.
Betüş haklı. Hadi kızlar.
Durun. Bir yere gitmiyorsunuz. Benim bu adamla konuşacak hiçbir şeyim yok.
Bana kızgın olduğun için dudaklarım böyle söylüyor. Ama kalbin benim için atıyor.
Kim demişse yalan.
Ben de periyim, hissediyorum. Karşılaştığımız andan itibaren kalbinin sesini kulaklarımda duyuyorum.
O duyduğun kalp atışları aşktan maşktan değil, öfkeden. Senden o kadar nefret ediyorum ki. Seni gördüm göreli kalbim hızlı hızlı atıyor zaten. Acaba ne sihir yapsam da onu bir daha göremeyeceğim bir cehennemin dibine yollatsam diye düşünüyorum.
Söylediklerine kendin de inanmıyorsun Merzuka. Hadi kızımızı torunlarımızı alıp şatomuza gidelim. Seninle baş başa yeni hayatımıza başlayalım. Gerçekten çok pişmanım.
E ne oldu şimdi?
Hadi kızlar, hep beraber şatoya gidiyoruz.
Bence çok iyi yaptın anneanne. Bırak bu adam sonsuza kadar orada dona dona kalsın.
Ay olur mu öyle şey? Anneanne dedemi bu halde mi bırakacaksın?
Soru sorma. Hadi gidiyoruz.
E, gidin, gidin de yani bu adam ne olacak?
Bir zahmet sen başında dur. Bir işim var. Halledip döneceğim ve ondan kurtulacağım.
Oo! Ay. Aa.
Sabah bağırış çağırış yine.
Ee, ne yapacaksın hayatım? Her sabah aynı şey.
Günaydın.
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 Benim yumurtam katı olsun.
Tamam, seninkini iki dakika fazla bekletirim.
Hadi bakalım siz oturun, biz sütlerinizi getiriyoruz.
Ama zeytin uzatır mısın? Al. Ya abi ya, sanki dünyanın sonu geldi. Sen de kendini iyice saldın. Şu haline bak.
Ben okul değiştirmek istiyorum.
Aa, anlamadım. Nedenmiş o?
Tuğçe'yi her gördüğümde kendimi çok kötü hissediyorum. Sanki onu daha az görürsem daha çabuk unutacağım gibi geliyor.
Sahi mi Cem? Durum o kadar ciddi mi?
Vallahi öyle görünüyor. Tuğçe abime ben daha olgun bir erkek arkadaş istiyorum dedi.
Komplekse girdim ya. Ben çocuk gibi mi davranıyorum?
Hayır hayatım. Sen yaşın nasıl gerektiriyorsa öyle davranıyorsun. Bence Tuğçe öyle söylemek istememiştir. Yani kızgınlıkla bir cümle kurmuş, sen de yanlış anlamışsın. Bak bence bir daha konuşun. Eğer düzelebilecek bir şey varsa düzelir. Yoksa arkadaş kalırsınız.
Hayır. Ben onunla arkadaş falan olamam. Ya benim sevgilim olur ya da hiçbir şeyim.
Aa, durun durun siz oturun, ben bakarım.
Tamam.
Alo, buyurun.
Sadık, benim evladım, kayınvaliden.
Günaydın anneciğim, nasılsınız?
İyiyim. Ee, seni uyandırmadım ya.
Yo yo, hepimiz kalkmıştık işte, iş okul hazırlığı biliyorsunuz. E, Betüş'ü istiyorsunuz herhalde.
Hayret, ben söylemeden anladı. E bir zahmet, e, evet Betüş'ü istiyorum.
Tamam, veriyorum anneciğim. Hadi ellerinizden öpüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.